Arkadaşlar bugün Granny oynayacağız. Size dediğim gibi Granny oynayacağız işte. Oyun normalde Granny tek oyuncu oynanıyor ama e, Unity'nin çıkarttığı bir tane oyunda işte çok oyunculu oynayabiliyorsun yani. Ama oyunun kötü yanı hemen e, oyundakiler çıkıyor. Bir de zaten e, oyunun çok böyle bug'ı var. Ama orijinalini oynayacaksın gen- genellikle ama e, işte orijinalini e, şimdilik oynamayacağım. O zaman hemen başlayalım. Oyunu öğretmeyeceğim bu seferlik. Kişiye özel yaptıkları oyun. Ha, kendiniz keşfedebilirsiniz oyuna girip. Ben de keşfettim mesela. Grandpa. Mesela şu an bir odaya girdik. Çok yani oyun güzel. Oyun birazdan başlayacak. Ben eğer oyun uzun sürerse keserim. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Önce ee, bak size dediğim bir tane bug vardı ya hani. Ölünce biraz canlanamıyorsunuz. Öyle bir saçmalık var mesela. Üst katta doğduk bu arada. Ne ara ya? Bir şey yok. Ne yaptım? Aha. Büyük baba geldi. Bu yerini bilmiyorum ama bahçede e, o işte saldırgan şeye yemeğini vereceğiz. Burada bir şey yokmuş. Şimdi şuraya açacak. Tamam.
Dediğim gibi oyun. Bakın size dediğim gibi oyun bug'lı. Ne oluyor? En iyisi benim kaçmam lazım. Anahtarı almışlar ya. Granny gelirse kafasını açacağım bunu. Bu bana ne için? Şey ee, bunu şimdilik bırakayım da boşuna gitti. Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat. Oyun çok yani size diyeceğim, eğer korku oyunu seviyorsanız oynayabiliyorsunuz. Bu e, işte alt yerde onun anahtarı. Takmışlar mı? Takmışlar galiba. Yok, habersiz. Kuluk.
Yok değil. Ne oluyor? Ben bu arada ben bunu bilmiyorum. Kaçtı birisi. Hatta biz kaçtık. Oha. Birisi sayesinde oyunu bitirdik. Neyse bir kere daha oynayalım. İkisini biliyorum tek bu ikisi, yani ikincisi oyunun, üçüncüsü ya da beşincisi var mı onu bilmiyorum. Belki vardır. Granny odası. Yukarı çıkacağım. Burada bak kalmış birisi var ya. O çık çık. Kilitliymiş. Mutfakta olacak hep. Ezberledim biraz. Hmm. Bir bakalım aşağıya gerekli bir şey yapmışlar mı? Hı hı. Şimdi onlar yersin. Nasıl bu bunun değil mi? Bana Konuyor uçar. Ama bırakamıyorum.
Bu iki kişi de geldi. Nasıl? Neyse. Bu üç kişi oynuyor galiba şu an. Eğer rahatsız oluyorsanız yani kapatın. Şuna bak. Hay böyle bir şey de olamaz. Affedersiniz. Bir de şunun tipine bak. Allah aşkına. Tek bir kişi oynuyor. Çıkacağım yani. E, bir de doğamıyorsun. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden çıkıyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Orijinalini de oynayacağım yarın. Hadi görüşürüz.